Söylenecek bir laf yok. Sözün bittiği bir noktadır. Gaziantep'teki olay katliamdır. Bu katliam yalnız Antep'e ve oradaki insanlara yapılmadı. O katliam hem Türkiye'ye yapıldı hem bize yapıldı. O katliam 15 Temmuz'daki düşünce zihniyet neyse o düşünce zihniyetin paralel bir yapısıdır. Bütün terör örgütleri üst akılla hareket ediyor. Üst akılla hareket ettiği için özellikle doğuda ve güneydoğudaki etnik kimliği kaşımak istiyorlar. Bunlardan en önemli bölgelerinden bir tanesi de Antep'tir. Çünkü Antep'te iş ve sanayi merkezi olduğu için, istihdam yaratan bir bölge olduğu için her türlü insan var orada. O insanları birbirine düşürmek, kışkırtmak için ellerinden gelen bütün gayreti gösteriyor. Başta bu işte Fethullah'ın satılmış adamları dahil, başta üst akıl onlardır. Altında IŞİD var ve diğer terör örgütleri var, PKK var. Bunların işbirliği yaparak ülkemizde Türk ve Kürt düşmanlığı yapma diye bir niyetleri var. Özellikle paralel ekibi. Paralel ekibin tek bir hedefi var. Türkiye'yi parçalamaktır. Onların amacı darbe değildi. Onların amacı Türkiye işgaldi. İşgal güçlerini aşmaktır. Her bölgeden, her taraftan bu ülkeyi işgal edeceklerdi. Ve bu ülkeyi yok etmek için ellerinden gelen bütün gayreti gösteriyorlardı. Bu katliam da onların o işgalin bir parçasıdır. Bunlar canidir. Bir cani ancak bunu yapabilir. Bunların insanlıkla bir alakası yok. Bunların hiçbir inancı yok. İnancı olsa çocukların içinde bomba patlatmaz. Bunun için Türkiye'nin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun.